15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Allah Allah ya, tam zamanı. Burak Boy hoş geldiniz.
Bugün cuma bayram günü, meleklere seyran günü.
Çok özür dilerim. Niye ses geliyor evden lan?
Ya tabağın içinde kes avradını siktiğimi ya. Tabak al da kes ya. Alacağım. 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 Alacağım senin ha.
Anamı sikim, bacımı sikim, ölümü sikim, dirimi sikim.
Bir şey diyeyim mi? Allah affetsin, Allah affetsin var ya, gebertene kadar dövmek istiyorum seni var ya şu an.
Şimdi bekarım ya gayrı. Bekar olunca ne oluyor? Hani bakire olmuş oluyorum hani otomatikmen artık. Çok korkuyorum, namusum elden gidecekti.
He? Otomatik mi?
Rahatsız ediyorlar insanları.
İyi bakalım.
Şerefsizler, adiler.
Harikaymış o iş. O ne? Ya iğrenç.
Ha şöyle ya. Lan iki tane orospusunuz masada ortalığı karıştırdınız ya. Sizin topluma örnek olmanız lazım.
This is Turkish Air Force speaking on guard. You are approaching Turkish airspace. Change your heading south immediately.
Charles Oliveira fena sarstı Beyil'de ayrıcı bitiremeyecek Raven sizden geliyor. Bir sağda bitti bitecek gibi. Bitti bitecek gibi. Bitti, bitti, bitti. Charles do Bronx Oliveira.
Oh. Allah'ım.
Tuvalet kağıdıyla kıçını temizlerken yırtılıp parmağın değmiştir.
İyi.
Ananı sikeyim ne oldu? İlker, İlker ananı sikeyim sübhanallah.
Ananı sikeyim, ne oldu? İlker, İlker ananı sikeyim sübhanallah.
Böbrek nakli mümkün mü?
Yarrak nakli bile mümkün.
Diğer doktorlar öneriyor mu?
10 doktordan 9'u öneriyor.
Önermeyen orospu çocuğu.
Anan.
Hiçbirimizin dokusu Eren'le uyuşmuyorsa yapılacak işlem mi?
Anan.
Erkek için illa kan bağı gerekiyor mu?
Anan.
Çabuk çık ki erkek erkeğe bir
Yok artık erkek erkeğe.
Bana da tahlil yaptır.
Ne tahlil?
Cu tahlil.
Cu ne?
Ananın amcu.
Oğlum bu ne ya?
Taraftarlara sabır
Teşekkür ederim Anonymous gelir.
Sıhhat versin, mutluluk versin, nabız düşüklüğü versin.
2 adım 3 twerk.
Hocam benim şiirim yok sonbahar. Hiç ışık yokmuş, bu yüzden parladım çünkü elimde başka ışık yokmuş. Yaprak dalından kopmuş, sonbahar sadece bahaneymiş. Sorsana sebep neymiş? Sende bütün sebepler yalan. Tüm papatyalar kirlenmiş, sensin bu hikayede. Hikaye senle başladı, sensiz yazılıyor ama sensiz bitmesi haram. Bir gelsen tamam, gelme istemem.
İmkan yok, imkan yok. Gelsin gelsin. Nefes almıyorum ki. Ağlıyorum.
Başkanım hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çok memnun oldum, evimize gelmişsiniz. Mutluluktan ağlıyorum, kusura bakmayın. Çok mutluyum. Sizleri gördüğüme konuşamıyorum. Çok özür dilerim ama çok mutluyum. Bir şey söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Görüntülü olarak da konuşabiliriz. Sizleri görmek çok istiyordum. Evimize gelmişsiniz, o kadar mutlu ettiniz ki. Anlatamam artık mutluluğumu. Çok sağ olun, Allah razı olsun. İyi günler diliyorum.
11 gibi açıyor, 2 gibi kapatıyor. Zaten kalmıyor o ana kadar.
Benim anneanneme bak, anneanneme dedeme yapsam şu şakayı var ya, kat be kat ağlarlar.
Bir tat geldi. Ümit Usta iki kuru versene bize be.
Kuru kalmadı oğlumuz.
Yapma be abi.
Cuma da açma. Ne açma?
Merhabalar efendim. Klinik günleriniz nasıl geçiyor?
Allah razı olsun. Kesene bereket. Allah daha çok versin sana. Çok iyi bir insansın gerçekten.
Ben diyecek mağduriyetim yetti.
Çok salakça bir soru var. Kıbrıs'ın ürettiği bir şey var mı? Her şeyi dışarıdan mı alıyorlar?
Sorulara salakça deme Ahmet.
Ama bu çok salakça.
Olur mu abi? Adam...
Emre neredesin? Anası durdu orospu çocuk.
Yusuf abi, Yusuf abi beni dövüyorlar abi.
Gel kardeşim benim.
Beşiktaş önümüzdeki 40 sene boyunca ikinci olsun, bir kere playoff'u geçerse orospu çocuğuyum.
Tamam mı? Sen hakikaten ucubesin. Sen hakikaten kafasızsın. Senin gerçekten IQ'nun sorunları var amına kodumu obezi.
Niye
Sen aptalsın. Sen aptalsın.
Sinir seviyesi son zamanlar.
Salak herif.
Bırak lan amına koyduğumun sahipsizi. Garibanlığı bırak.
Geliyor beni eleştiriyor. Lan Şeftali sen kimsin lan? Cinali, İskeletor, yaşayan ölü, yürüyen bakteri. Kimsin oğlum sen?
Parfüm kokuyor.
Teklif ediyor.
Kolu mu yırtılıyor? Oha.
Teklif ediyor.
Oğlum Allah korusun.
Benimle evlenir misin? Çok düşün.
Ananın amı bunlar. Yavşak 2 saattir ne anlatmaya çalışıyorum sana diye bir konuşturmadın.
Özel bir termoplastik malzeme
Abi tangalik gelir mi abi?
çelik kalıba doldurulur. Alt kısımdaki şablon plastiğin şekil almasını sağlar.
Yapabildiğim matematik sorularımız ya İrem ya.
Söküldüğünde sadece fiziksel çıkıntılar kalır.
Kurban olurum.
Bu çıkıntılara araç lastikleri temas ettiğinde her temas bir titreşim yaratır ve bu titreşim bir nota gibi duyulur.
Balım.
Ananı sikim, bacını sikim, ölünü sikim, dirini sikim.
Müthiş, müthiş bir galibiyet daha. Charles Oliveira'dan.
Çok güzelmiş lan.
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bacısını.
Abla kusura bakma. Oğlum üstüne etti.
Sen orospu çocuğu musun?
Hocam kusam mı?
Allah Allah.
Çok kalp olmamış ama yine de benziyor birazcık, değil mi?
Çok tatlı bir kadın ya.
Kız arkadaşım yakın arkadaşıyla ne yapabilir? Bunu yaparsa kız arkadaşımı ayrı sikerim, arkadaşını ayrı sikerim. 9 bundan daha kötüsü gelir. Bunu da yapamaz. Amına korum hayırdır ya. Bunu yapabilir lan. Tamam yap yap. Sarılabilirsin dostça. Dostça. Senin onun avradını sikerim biliyor musun o zaman? Bak bakalım seni kim kurtarabiliyor.
Abi galiba kıskanç biraz.
Senin ben bacını sikerim biliyor musun oraya gelirsem? İntikam için senin bacını sikerim bak.
Geçen quiz'deydi harbiden.
Hadi bakayım. Al buyur. Ya senin ben amına kodumun götçüleri sizi. Altı bekle. Al, yarrağımı alır. Bak bak sallanıyor. Ha. Yarrağımı alır. Senin ananı sikeyim ben. Kalıbını sikeyim ben. Kalıbını sikeyim. Yarrağımı içersiniz. 10. Ben böyle videonun anasını sikerim birader.
Abi turşu saklıyorlar bunlar.
Her zaman yaparım.
Vazo mu lan?
Kulübe gelirsen <laughs> vazo kaparım. Altında Volkswagen GTE. Herkesi getirdim göte. Tertemiz Pepe.
Arkadaş olalım mı? Zaten arkadaşız biz, değil mi?
Kimle?
Sen de?
Kardeşiz arkadaşım.
Kardeş arkadaş demektir. Sen benim en yakın arkadaşım.
Ben mi?
He.
Teşekkür ederim. Sen de benim en yakın.
Ya ben nasıl
Nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu nereden çıktı?
Nasıl inanırım sana? Bu yürek ağır bana.
Bugün beni hiç kimse aramadı diyorsun yani. Hiç kimsenin aramadığı bir gün düşünebiliyor musun? Hiç kimse ama hiç kimse. Mesela bu bazen 3 gün oluyor. 3 gün boyunca hiç kimse aramıyor. Mesaj geliyor, hızlıca bakıyorsun hani kimden geldi diye.
Abi.
Anamı söyleyin gidiyorum.
Evlat acısı ne demek bilmiyorsunuz. Hele bu şekilde olması. Benim oğlum hasta değildi. Hastalıktan ölmedi, hastalıktan vefat etmedi. Halk olarak size bakın. Yalvarıyorum. Lütfen, ben çok acı çekiyorum. Dayanamıyorum artık. Dayanamıyorum artık. Halk olarak ayağa kalkın. Ayağa kalkın. Lütfen ayağa kalkın.
Ayaklanın ya. Ben sizin için mücadele ediyorum.
Beni bırakıp gitme bir yere.
Sizin vicdanınız yok mu? Sizin çocuklarınız yok mu? Ha? Siz niye böyle yapıyorsunuz? Babam ve kardeşim nerede? Babamın kokunu kokuyorum, özlüyorum. Kardeşimi 4 senedir görmüyorum.
Hatta bizden de horlanmış, ezilmiş bir hayvandır. Göremedim. Biz insan olarak dünyaya gelmiş. İsmimiz yalnız Uygurlar. Uygur demek birleşen, uyuşan bir Uygur. 9 Uygurların evladı, 10 Türklerin devamı.
Ve Türk olmaktan, Müslüman olmaktan bedelini kan ile ödedik. Hep kan ile ödüyoruz. Çünkü Türklerde şu söz var. Ölmek var, dönmek yok diye. Biz hep ölümünü seçtik. Hiçbir zaman dönmedik.
Köylerdeki ailelerin benim yaşımdaki kızları Çinlilerle evlendirilmeye zorlanıyor. Kendi düğünlerinde düşünebiliyor musunuz? En mutlu günleri sözde ama bir Çinliyle evleniyorsun. Ben asla düşünemiyorum bir Çinliyle aynı yastığa baş koymayı. Ben Türk'üm.
Seni geldiğimde geldirir ferhat. İşkimiz görmezsin elim hicran. Ala
<coughs> İşte en zor ne biliyor musunuz? Bunları hepimiz izledik. Bunların hepsi gözümüzün önünde yaşandı. Belki vardır aranızda böyle yakınının yakınını kaybeden. İşin en zor kısmı da bu ülke için can vermiş şehitler varken bu ülkede, bu mecliste şehitlere sebep olanların devamını getirmek istemiyorum. Çünkü getirirsem çok ağır konuşacağım. O yüzden gerçekten sindiremiyorum yani. Düşündükçe böyle çok şu anda da titriyorum yani zaten sinirden. Sadece Allah'a havale ediyorum gerçekten. Yani vicdan, nasıl vicdanları rahat hiç bilmiyorum ama düşündükçe çok sinir oluyorum. Böyle şeyleri hatırladıkça zaten üzülüyorum. Şehit evlatlarına çok üzülüyorum. Eşlerine çok üzülüyorum. Ailelerine, annelerine, babalarına çok üzülüyorum. O yüzden gerçekten Allah'a havale ediyorum yani. Başka hiçbir şey değil.
Benim ki sen bildin.
Birdenbire dolup kalmış gözün karası, elde varı bir tek onun kanlı veresi.
Gelir anam gelir desem desem yalandır. Güzel anam, canım anam,
Yo, ağrıma gidiyor. Gerçekten ağrıma gidiyor ya. Bu ülkenin bir evladı olarak böyle o paylaştığımda da mesela ne zaman böyle bir şey paylaşsam hep bana şey diyorlar: ne barış istemiyor musun? Barış olsun. Bundan sonra da bir şehit verelim. Ölen şehitlerin hesabını kime vereceksiniz abi? Niye şehit verildi bu ülkede? Bir sürü şehit verildi ya. Bunları yani inanamıyorum. O kadar böyle her şeyin gelişine gidişine o kadar alıştık ki. Öldürülmeye çok alıştık. Kadın cinayetine çok alıştık. Şehitlere çok alıştık. Ya bunlar alışılmaması gereken şey abi. Mesela bir ülkede şehit verilmesi demek çok büyük bir şey, anladınız mı? Çok büyük bir şey bu yani. Çünkü bir can, yani bir eve ateş düşüyor. Ve ben bunun hakkını savunduğumda, kendi şehitimin hakkını savunduğumda orospu çocuğunun biri gelip bana diyor ki sen diyor barış istemiyor musun? Daha mı çok şehit olsun istiyorsun diyor. Bu nasıl bir mantık ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani ben hani bunu ihanet olarak görüyorum yani, anladınız mı?